Merhaba arkadaşlar, ben Toprak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'ün 4. bölümünü çekeceğiz. Dün bayağı, gerçekten bayağı, tekrardan dediğim, dünkü videoda dediğim gibi çok ilgi duyuyor arkadaşlar. Mesela şu an zaten orman denekliğini bitirdik. Şimdi karanlık fabrika 38. Bugün de karanlık fabrikayı bitiririz. Sonra belki Ay Savaşı'ndan birkaç bölüm oynarız. Ve onun için hemen başlayalım. Ay, hemen başladık 38. bölümle. Hemen arkadaşlar. Şöyle gelsin. Allah. Şöyle. Geldi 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 geldi. Uç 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 uç. Allah, kurtulduk. Ay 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 ay. Şak. Ay arkadaşlar, değiyordum az daha. Hemen Allah. Allah. Ha, burayı biliyor. Bilmiyorum. Şöyle miydi? O, kurtuldum. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar ben bunu saymam, bir daha başlat. Yıldız almadan olmaz. Değil mi? Arkadaşlar benim yapabileceğim bir şey yok abicim ya. Şöyle. Abi yetişemeyeceğiz. O yetiştik yetiştik yetiştik. Şöyle. Kafamı koyayım. Hop hop hop. Atla. Atla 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 atla. Şu an arkadaşlar aldık şimdi. Sonunda yani. Hop işte bu. Level 39. Hemen yine şunu kapatalım. Videoyu atlayalım. Hemen 39. bölüme geçelim. Uy. Arkadaşlar bu şöyle. Hemen çekecek. Hop. Hop. Güm. Şimdi arkadaşlar bunun içinden geçtik de şimdi ne oluyordu burada? Abi burada şey karesi vardı ya. Zaman bombalı. Ben buraya dakikalarca, saatlerce uğraştığımı biliyorum buraya. Arkadaşlar dedim ya. Oğlum ne oluyor? Allah Allah. Hadi ya. Hayır, hayır, hayır. Oh, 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 oh. Kurtulduk, kurtulduk, kurtulduk. Sakın düşme, sakın düşme, sakın düşme, sakın düşme. Arkadaşlar kurtulduk buradan. Hadi, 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 hadi. Hadi lan. Hop. Hayır. İşte bu. Geçtik, işte bu. Arkadaşlar en zorlandığım buradaydı. Evet, bura.
Oo, geçtim geçtim. Arkadaşlar öldüm sandım ya. Oy. Şöyle. Şöyle burası kolay. Hadi sen pazara git kardeşim. Pazar keyfi. <laughs> 41. bölüm. Oy. Hayır. Kurtulduk. Oh. Oh. Sen bir öl bakayım kalecik. Sen de bir öl. Hemen. Lan dur. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Hayır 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 hayır. Ah, geri gidiyor. Evet arkadaşlar, doğru şekilde yaptık. Konuşamıyorum ya heyecandan. O kadar heyecanlandım ki. Arkadaşlar ya, o kadar heyecanlandım, konuşamıyoruz. Ha, bu kırılıyor muydu bu? Ya kırılıyor. Hop, kırıldı ama geçti. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Şöyle şunu yavaş çektirelim. Hadi. Hadi lan. Ah, geliyor. Geldi, öldü ama. Şöyle zıpla ve geçtik. 43. bölüm. Şöyle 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 şöyle. Allah. Arkadaşlar Red Ball'u sevmeyen var mı aranızda merak ediyorum. Ya da seven kaç kişi like'larımızla belirtelim. Hı. Konuşamıyorum. Bir de konuşabilsem neler anlatacağım neler. Hadi. Şunu şuradan geçiriyoruz arkadaşlar. Ama Ağaç Savaşı'nı da sevmeyen yoktur be. Allah. Hayır hayır hayır. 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 Geçti. Şş, yürü bakayım karıcık adam ol. Şş, kara adam ol ha. Öyle içinden geçerler. Şöyle şunun kafasına değecektik. Of, değdik. Şöyle. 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 Bunu da geçtik. Hah, 44. Hadi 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 hadi. Al. Ya çok acele ettim ya. Ya sen oraya bastın değil mi? Gel o zaman, ecelin oldum. Hemencecik şup. Hop. Abi. Dur. Baştan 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 baştan. Orada arkadaşlar çünkü ölecektik. Şöyle. Kafandan geçirelim seni şunun. Hop. Hop hop. Orayı biliyorum arkadaşlar ya. Hah, oldu. Oldu işte bu.
Ya Allah, bir canım kaldı. Neyse bir şey olmaz. Boss boss boss. Boss geldi arkadaşlar. Boss'u da şimdi içinden geçelim boss'un. Gel bakalım buraya boss. Bunu arkadaşlar o karede hani zamanlı bombada bunu bu kareye bu boss'a vurdurmaya çalışıyorduk ya. Orada ben çok zorlanmıştım be aylarca. Hep canım bitiyordu. Şöyle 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 güm. Ay rastgele inecek. Tamam şimdi şunun altına inelim, bundan inmez. Şimdi her yerden inebilir şimdi. Uy. Arkadaşlar çok korkutucu. Uy. Şimdi şu sağdaki ikisi mi gidecek? Evet. Tamam. Ve şey geldi tekrardan boss. Neredesin? Ha geldi. Gel bakalım gel. Ah be bu işlemedi. Neyse biraz daha yaklaşıp yaparız. Şşş, sana değil mi lan? Ölürüz ha. Hoppala. Bu bir. Arkadaşlar en sondakinde ya hak diyeceğim. Hadi bakalım gel. Gel bakalım gel. Hoppala. Şimdi ve bir tane kaldı ve son ya hak. Hadi bakalım. Geliyor. Hadi gel ya hak diyeceğiz. Ya hak. Bunu da bitirdik ve Red Ball'ları kurtardık. Kurtardık Red Ball'umuzu. 3 tane Red Ball vardı. İyi kurtardık. Ve hemen. Üçüncü de kurtuldu. Ve artık karanlık fabrika bitti. Arkadaşlar bir de şimdi ayı yuvarlak yapacak ama ay savaşında tekrardan olacak. Bakın şimdi yuvarlak olacak ay. Kareden. Bakın şimdi. Evet. Ha şimdi dünya yaptı, birazdan da ayı yapacak. Şimdi arkadaşlar aydan da bundan da hadi bir iki bölüm oynayalım. Hadi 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 geç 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 geç. 46. bölüm. Ay savaşı. Hop. Hop. Arkadaşlar şu karşıya bakın ya, ay kare olmuş. Oğlum dünya tamam da aydan sana ne ya Red Ball harbi. Buran bir manyaksın ya. Oğlum tam dünyayı yapabilirsin de aynı alaka. Aydan sana ne ya? Hemen ilk bölümü bitirdik. 47. Şöyle. Güm güm. Şöyle. Şöyle şak, şöyle şak. Şöyle şak. Şöyle şak. Şöyle. Şöyle. Hop. Hayır. Hayır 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 hayır. Hoppala. Sen şunu şu yıldızı alalım.
Şöyle hop hop hop. Hemen hop güm. Şöyle hop güm. Şöyle hop güm. Şöyle hop güm. Şöyle hop güm. İşte bu. İkinci bölümümüzü de bitirdik bulunmaktayız. Ha, üçüncü bölümümüzü. Gel sen burada, gel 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 gel. Allah Allah. Bir tane canımız gitti ama olsun. Şöyle. Şöyle. Hemen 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 koş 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 koş. Güm. Arkadaşlar bura videomuzun sonu gelebilir ama burada ha söyleyeyim. Çok zor çünkü. Hop hadi. Oh, birinci bölüm gitti. Hadi hadi hadi. Hop oh geçtik geçtik geçtik. Allah'ım. Geçtik lan. Oğlum. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şuradan hemen şunu şöyle alalım. Şunu şöyle. Ya burada hadi hadi. O geçtik. Şu iki şey arasında 48. bölüm hop 49'a geçtik. Şöyle şöyle yavaş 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 yavaş. Heh. Şu boşlukta şimdi yıldızımızı alacağız da şu gelsin. Gel bakayım. Gel bakayım. Şimdi şuradan elektriği keseceğiz. Anladım. Kestik elektriği. Hop. Hop hop. Hop hop. Şimdi şuradan devam edelim. Hop. Allah. Ve şöyle. Şöyle. Şu gelsin, şimdi ters taraftan atlayacağız. Atladık ters taraftan. Allah Allah. Oh, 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 oh. Hayır ya. Ya baştan çıktım da baştan gerek yok. Tu. Arkadaşlar ben ne yapıyorum ya? Diğer taraftan uçsak daha iyi. Şimdi tekrardan baştan başladık yıldızları alıp. <laughs> Kim geliyor şuradan? Abi sakin sakin. Niye acele ediyoruz? Şöyle. Hemen. Hayır. Oy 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 oy. Geçtik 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 geçtik. Şöyle. Şu aşağıdaki elektriği de keselim. Hop. Allah. Hop. Ve hop. Geçtik bunu da. Aferin bize. Allah elli. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Oo geçtik lan. Bir yıldız alamadık. Bir şey olmaz. Arkadaşlar videomuzun sonu geldi sandım ya. Çok korktum. Şş, hadi lan. Tamam sen öyle orada. Evet. Allah. Hop, arkadaşlar orada çok korktum öleceğiz diye ya. <laughs> Bir yıldız almadan geçtik. Allah. Şöyle. Güm. Şak. Ve süreli süreli.
Abi hızlı ol. Hızlı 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 hızlı. Ve oldu. İşte bu arkadaşlar. Bunu da geçtik ve güm. Bunu da geçtik. 52. Ha, burayı biliyordum. Şöyle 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 şöyle. Abi burada da yanabiliriz arkadaşlar. Zıpla. Şuradan ta şu şeyden geleceğiz. Ters taraftan. Ha, aşağı düştü. <laughs> Hemen. Şimdi seni de öldüreceğiz değil mi? Görsene oğlum. Arkadaşlar bakın şimdi. Çok bastığınız zaman buradan uçuyorsunuz ama basmadan da olmuyor. Tamam, bu iyi oldu. Hayır. Oh, geçtik arkadaşlar. Ve bu da bölümümüzün sonu olsun. 53. seviye. Arkadaşlar, daha fazla Red Ball videosu için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ay Savaşı'ndan yine biraz oynadık. Bir gece gelecek seferde de Ay Savaşı'nı bitiririz. Neyse. Arkadaşlar, videomu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.